Çevre ölçüyoruz 26 ile yine güzel bir soruyla devam edelim arkadaşım. Yan yana dizilmiş 3 eş kareden oluşan dikdörtgenin çevresi 96 santim ise bu karelerden birinin çevresi kaç santimetredir? Bence soru çok zor değil. Sadece bunu görselleştirmem lazım. Bakın yan yana dizilmiş 3 eş kareden oluşan dikdörtgen, yine konuşamıyordum. Ben bir dikdörtgen oluşturmuşum. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle yapsam 3 eş kareden, şöyle görsel yapmaya çalıştığım için bir kere de çizmedim. Evet. Şimdi arkadaşlar burada 3 tane kare var. Birbirine eş olduğunu düşünelim. Ve bunlar bir dikdörtgen oluşturuyor. Doğru mu? Ve arkadaşlar bu dikdörtgenin çevresi 96 santimetreymiş. Şimdi burada dikkat edeceğimiz olay ne? Bir eşlik var. Karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Doğru mu? Bakın. Birbirine eşittir. O zaman bu kenar bu kenara, bu kenar bu kenara, bu kenar bu kenara eşittir. Ben çevreyi bulacaksam çevrede kaç tane eş kenar var ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane arkadaşlar. Yani 8 birimden oluşuyor bu 96. O zaman ben bu 96'yı arkadaşlar 8'e bölersem ne bulacağım? Tabii ki buradaki karelerin bir kenarının uzunluğunu bulmuş olacağım. Hadi bölelim. 12. 12 ritmik saymayı hatırlıyorsunuz değil mi? 12 36, ay sayamadım. 12 36, 48, 60, 72, 84, 96, 108, 120. İşte bu kadar. Siz de bunu yapacaksınız. Bunu yapacağız arkadaşlar. Öğreneceğiz bunu. Bundan kaçış yok. Tamam mı? Evet, burası 12 çıktı. Peki arkadaşlar burası 12 santim. Bize ne soruyor? Bu karelerden birinin çevresini, bir karenin çevresi 4 tane 12 santim değil mi? Çünkü siyah kalemimi bulayım. Şurası 12 santim. Burası da 12 santim. Her yer 12 santim. O zaman karenin çevresini nasıl buluyoruz? 12 ile şöyle güzel güzel 4'ü çarpıyoruz. Yani burası 48 santimdir. Bence kolaydı. Bence kolaydı. Yani çok zor değildi. Hadi senin soruna bakalım. Senin sorun nasıl? Sende 4 tane var. Daha şanslısın. Hadi sıra sende 26'da buluşmak üzere. Cevap karşılaştıracağız.